Evet arkadaşlar, bugün sizle beraber enginar dolması yapacağız düdüklüde. Çok kolay bir tarif. Ben e, hep enginarı bu şekilde yapıyorum. Öncelikle tenceremize zeytinyağımızı alıyoruz. Sonrasında onu ocağıma koyuyorum. Sonrasında burada bir tane küçük bir soğanım vardı. Ben bunu soydum. Bunu minik minik küpler halinde buraya koyuyorum ve biraz pembeleşinceye kadar kavuracağım. Bu çok lezzet veriyor. Ve düdüklüde yapması da çok kolay oluyor. Pişti mi pişecek mi derdi olmuyor. Çünkü biliyorsunuz şeyde çok zor. Ya ben tek soğan doğrayacağım zaman da e, ekstradan böyle bir bir şey kullanmıyorum. Böyle doğrayıveriyorum. Bir tane dışına patladı. Evet. Şimdi o birazcık kavrulacak. O kavrulduğu sırada ben sosunu hazırlayayım. Sonra enginarlarım dondurucudan çıktı. Onları çıkartayım. Evet. Şöyle karıştırarak birazcık kavuracağım. Şimdi sosu için yapmam gerekenler de şunlar. Bir tane limonum var. Limonumu önce sıkacağım. Hatta şöyle yapayım. Bunun altını kısayım. Evet, limonumu sıktım. Limon sıkacağım, alıyorum. Şimdi üzerine biraz zeytinyağı.
Yani biraz bayağı ekliyorum çünkü bol zeytinyağlı seviyorum. Sonrasında böyle iki çay kaşığı, hatta biraz daha atayım, tuz atıyorum. Sonra böyle yarım tatlı kaşığı kadar da şeker attım. Bunu böyle birazcık karıştırıyorum. Evet. Şimdi biraz da bunları yıkayacağım. Hemen yıkayıp küçük poşetlerini açıp yıkayıp geliyorum. Do-, e, enginarlarımı daha öncesinde açmıyorum çünkü kararıyorlar. Kararmasını önlemek için. Zaten dondurucuda biraz karardı benimkiler. Daha fazla kararmasını istemiyorum. Evet, şimdi bu şekilde olan enginarlarımı birazcık bu hazırladığım sosla ovacağım. Böyle yapınca daha bir lezzetli oluyor üstüne dökünce. Bilmiyorum, belki üstüne <laughs> dökünce de güzel oluyordur ama ben böyle yapıyorum. Bir elimizin lezzeti de geçsin. Bu ka-, çok kararmış mesela. İnanın ki neden karardığını da bilmiyorum. Belki geldiğinde böyleydi. Ben çok kontrol etmediğim için olabilir. Evet, şimdi ellerimi yıkayıp hemen geliyorum.
Evet, enginarlarım böyle dışı soslandı. Biraz bekleyecekler. Onlar beklerken şimdi ben yıkadığım daha öncesinde garnitürlerim vardı. Soğanım biraz pembeleştiyse onları atacağım. Evet, soğanım gördüğünüz üzere biraz ölmüş soğanlarım. Azıcık da bunları atacağım içine. Birazcık da bunlara çok az tuz atacağım. Çünkü onların tadı olmuyor o kadar. O zaman ben hoşlanmıyorum. Evet, sostan çünkü yine gezdireceğim ama şimdi bir altını açayım. on dakika hızlıca kavrulsun. Enginarlarımı yerleştirip sosunu döküp tenceremi birinci ayarında, fişler kullananlarda birinci ayar ayarında, sebze ayarında on dakika e, düdüğü çıktıktan sonra on dakika boyunca bekleteceğim. O zaman tam istediğim gibi oluyor. Hem çok erimiyor. İnşallah bugün de öyle olur. Video çekmeye kalktığımda nedense hiçbir şey istediğim gibi olmuyor. Her zaman yaptığım gibi de olmuyor. Evet, biraz cızırtıları duyuldu. Şimdi bunları bu şekilde çukur kısmı aşağı gelecek şekilde tencereme yerleştiriyorum. Şu şekilde oldular. Şimdi üstüne sosumu döküyorum. Hatta çok az daha limonlarımın kalanından sıkabilirim. Evet, minnacık da bununla su koyuyorum. Küçücük. Birazcık daha zeytinyağı atabilirim. Tamam, şimdi düdüklümün kapağını kapatıyorum. Şimdi birinci ayarda on dakika pişiriyorum. Sonrasında size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi artık düdüklüde pişti yemeğim. Açıyorum. Evet, görüntüsü bu şekilde. Şimdi Enginarlarımı öncelikle şöyle alıyorum. Biliyorsunuz enginarı pişirince yani sert oluyor tencerede falan. Yani düdüklü bu iş için <laughs> bence var. Gerçekten çok güzel olmuş. Yumuşacık yani. Evet. Şimdi biraz o üstlerine. Gördüğünüz gibi içi de bu şekilde. Bence çok lezzetli bir yemek. Biz Ben zaten mezeyi çok seviyorum yemeğin yanında. Biz bunu <laughs> yemek gibi değil de daha çok. Şimdi akşam yemeğim var. Ee, fasulye pilavım vardı. Yanına bunları da yaptım. O biraz azdı. Evet, çok güzel görünüyor. Kokusu da çok güzel şu an. Buraya dolan kokuyu yani keşke size bunu şey yapabilsem. Şimdi şu kenarından azıcık böyle şey yapayım. Siz ne kadar böyle yumuşacık olduğunu görün. Hmm. Nefis. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.